Merhaba arkadaşlar, bugün Nightmare at Charlie's 4 oynayacağız. Daha doğrusu kuzenim oynayacak. Evet arkadaşlar, şimdi Continuum Game. Al Berkay.
Kuzenim, bana güveniyor musun?
Evet.
İnşallah. Ama ben kendime güvenmiyorum.
Oy 38.778,
XO Alperen'e hepinize merhaba, izliyorsanız.
Oğlum.
Partisi,
Dur dur ilk.
Lan dur.
oran
Dur.
Kaşınma.
Dur şuraya bas, şuraya bas.
Kaşınma. Kaşınma. Yanım ben ana.
Şuraya bas. Dur şuraya bas.
oran %0,02.
Oğlum bak kaşınma. Yerim ben ana.
Halkın
Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda kuzenim Berkay oynuyor.
0,06.
Ben oynamıyorum.
Partisi, oy 17.477, oran %0,03. Vatan Partisi, oy 51.502, oran %0,5. Güç Birliği Partisi, oy 25.497, oran %0,09.
Hadi bakalım arkadaşlar. Oğlum biraz konuş lan. Konuş biraz arkadaşlarla lan.
Arkadaşlar, ben bu oyunu çok bilmiyorum.
Oran %25,41. Parti, oy 5.210.632, oran
Kuzenim ne yaptıysa şu anda onları yapıyorum.
Tamam.
Yani kuzenim de bunları böyle basıp basıp duruyordu.
%9,90. Adalet Partisi, oy 25.137, oran %0,7. Zafer Partisi, oy 1.198.647, oran %2,28.
Ha, üste bak üste. Ha üste bak üste.
Bağımsızlar, oy 1.106.831, oran %0,43.
Lan shift shift. Ha shift. Ha shift shift.
Genel toplam 52.628.182, oran %1.
Ha üst. Tam. Aşağı. Ben seni yönlendireceğim.
14 Mayıs 2023 Pazar günü yapılan Cumhurbaşkanı ve 28.
Ses kas, ses kas.
dönem milletvekili genel seçimi milletvekili seçimleriyle ilgili
Ayak seslerini kas. Ayak seslerini
Hangisi lan?
olarak Ankara İl Seçim Kurulu'ndan gelen yurt dışında ve gümrük kapılarında kurulan sandık sonuçları uyarınca düzenlenerek kurulumuza gönderilen birleştirme tutanağına göre yurt dışı ve gümrük kapıları sandıkları seçimi sonucunda toplam
ayak seslerini duyarsan şu shift'e basılı tut. Lan lan daha yok tam. Lan bak
Bak bak bak.
kayıtlı seçmen sayısı
bak.
Ayak sesi duydum, ayak sesi duydum.
3.423.159.
Ayak.
Toplam oy kullanan seçmen sayısı 1.841.846.
Kapat kapat kapat.
Toplam geçerli oy sayısı 1.814.406. Toplam geçersiz oy sayısı 27.440.
Aa arkadaşlar. Oğlum biraz konuşsana lan arkadaşlarla.
Seçime katılma oranı %53,80.
Arkadaşlar ben şu an çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Geçerli oyların seçime katılan siyasi partilere dağılımı ve bu dağılımın oranları.
Bak.
Millet Partisi, yurt dışı sandık seçim sonucu 1041, gümrük kapıları sandık seçim sonucu 153, toplam oy 1194, oran %0,07.
Tamam. Vent'teki Freddy'den kurtulduk. Bak şuraya. Tamam. Vent'teki Freddy yok.
Hak ve Özgürlükler Partisi, yurt dışı sandık seçim sonucu 1394, gümrük
Saat daha bir. Lan cama bak.
Ya senin var ya ben yapacağım işe sıçayım.
kapıları sandık seçim sonucu 90, toplam oy 1302, oran %0,07.
Ay geldi işte. Lan gel şuraya bak bak bak.
Türkiye Komünist Partisi, yurt dışı sandık seçim sonucu 1537, gümrük kapıları sandık seçim sonucu 150, İttifak ortak oylarının
Lan gel şuraya kapa şurayı, tamam. Bak.
Yok.
dağılımı 18, toplam oy 1705, oran %0,09.
Lan shift shift.
Türkiye Komünist Partisi, yurt dışı sandık seçim sonucu 487, gümrük kapıları sandık seçim sonucu 50, İttifak ortak oylarının dağılımı 6, toplam oy 543, oran
Bak orada birisi varsa ben göremiyorum.
Tamam. Şuraya bak.
%0,02.
Aa kapat
Ay ay bakayım.
Sol Parti, yurt dışı sandık seçim sonucu 2573, gümrük kapıları sandık seçim sonucu 194, İttifak ortak oylarının toplam oy
kapat. Tamam tamam tamam.
Oran %0,15.
Oy.
Genç Parti. Yurt dışı sandık seçim sonucu 1680.
Oğlum.
Gümrük kapıları sandık seçim sonucu 294. Toplam oy 1975.
Ananı.
Bak yukarıya.
Oran %0,11.
Var orada da birisi var ha.
Var zaten.
Memleket Partisi. Yurt dışı sandık seçim sonucu 11.838.
Ha, ışık tut.
Gümrük kapıları sandık seçim sonucu 2920.
Ananı satayım. Bak yukarı ananı satayım.
Toplam oy 14.759.
Shift.
Oran %0,81.
Shift.
Büyük Birlik Partisi, yurt dışı sandık seçim sonucu 7349, gümrük kapıları sandık
Arkadaşlar şu anda çok korkuyoruz.
Ha,
seçim sonucu 904, İttifak ortak oylarının dağılımı 47, toplam oy 8,40, oran %0,46.
ben açmış. Oy. Işık, ayak sesleri.
Adalet ve Kalkınma Partisi, yurt dışı sandık seçim
Ayak.
Ananı satayım.
sonucu 742.022, gümrük kapıları
Ha, kapatsana.
Yukarı bakayım mı?
sandık seçim sonucu 59.727, İttifak ortak oylarının dağılımı 4576, toplam oy 806.325, oran %44,44.
Bak. Saat 3. Ne oluyor oğlum? Kapatmışsın.
Yeniden Refah Partisi, yurt dışı sandık seçim sonucu 18.689, gümrük kapıları sandık seçim sonucu 2502, İttifak ortak
Lan bak. Oo. Lan gel buraya.
Bak.
oylarının dağılımı 121, toplam oy 21.312,
Saat 3 lan daha.
Kaç olması lazım?
oran %1,17.
Pardon 6.
Milliyetçi Hareket Partisi, yurt dışı sandık seçim sonucu 183.598, gümrük
Ya 6 saat boyunca bunu böyle mi yapacağım lan? 6.
Son 3 saatin kaldı.
kapıları sandık seçim sonucu 16.733,
Daha 3 saatin var.
O gerçekten 3 saat mi?
İttifak ortak oylarının dağılımı 744, toplam oy
Evet, gerçekten 3 saatin var. Daha.
Ya normal 3 saat.
201.475, oran
Yok oğlum, oyundaki 3 saat.
Ya oyunun 3 saat mi?
%11,10.
Ne kadar?
Yeşiller ve Sol Gelecek
Oy.
Ananı sikeyim.
Partisi, yurt dışı sandık seçim
Fırat.
Anam.
sonucu 172.314, gümrük
Ya yat, uyuyacaksın.
Kanka FNAF'ı görünce ne yapacaksın ki?
kapıları sandık seçim sonucu 7.323, İttifak ortak oylarının dağılımı 191, toplam oy
Uyuyacaksın. Neyse. O zaman arkadaşlar videoyu bitirelim.
Ama ben FNAF'ı gördüm ya.
179.828, oran %9.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.